Yine bugünkü grup toplantısında muhalefete hedef gösterdi ama şu sözleri de söyledi. Anayasa Mahkemesi kapatılmalı dedi. Bir de DEM Parti milletvekillerinin terörist ilan edilerek maaşlarının kesilmesini Devlet Bahçeli önerdi. Böyle bir şey hani hukukçu gözüyle de soruyorum Ömer Bey size, mümkün mü?
Efendim, terörist ilan etmek demek e, bir kesinleşmiş mahkumiyet kararının olması demek. Kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmadan böyle bir şey olabilir mi? Te, öte yandan e, hakkında işte dava açarsınız, ceza verirsiniz, kesinleşir. Bu cezalar ancak o çerçevede. Bir anayasa mahkemesinin olmaması artık bu çağda bunu ileri sürmek, az önce bir partinin varlığı ve demokrasi için gerekliliğinden e, söz ettik.
Hı hı.
Anayasa mahkemeleri İkinci Dünya Savaşı yaşanınca artık böyle yönetim krizleri olmasın diye hukuk sistemlerine girmiş ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yasama organları mutlaka denetlensin diye dünyada bütün ülkelerin, hukuk devletlerinin anayasalarında yer almış mahkemeler. Artık bu kalksın demek bir hukuk devletini savunmanın temeline, özüne, her şeyine aykırı. Yani Anayasa Mahkemesi'ni kaldırıp şurayı devlet mi, neyi kuracaksınız? Bunun yerine neyi getireceksiniz? Onu kaldırdığınızda yasama organını nasıl denetleyeceksiniz? Bir anayasa mahkemesinin temel fonksiyonu var dedim az önce. Yani İkinci Dünya Savaşı öncesi e, otoriter yönetimlerin, onların yasama organlarındaki e, işlemlerinin denetlenememesi bir e, dünya e, savaşına neden olmuş ve bunun e, hukuk yönünden nedenleri ve niçinleri üzerinde durulurken mutlaka anayasa mahkemeleri olmalıdır denmiş ve İkinci Dünya Savaşı sonrası anayasa mahkemeleri kurulmuş.
Hı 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 hı.
Bu otoriter rejimler ortaya çıkmasın diye. Şimdi Bahçeli bir otoriter rejim mutlaka olsun mu demek istiyor? Ne demek istiyor? Bir anayasa mahkemesi kaldırılsın deyince bunun yerine kim gelsin? Buna bir yanıt versin. Bu anayasa mahkemesi mutlaka ve mutlaka veya adını değiştirelim de aynı görevde bir mahkeme olacaksa bunu Bahçeli neden istemiyor?
Hı hı.
Bunu bir açıklasın. E şimdi orta e, D E M şu anki devam eden Anayasa Mahkemesi önünde bir kapatma davası var. Kapatma davası devam ediyor.
Evet.
Kapatma davası sonlanınca kendilerinin de e, iki bin onda mı anayasa, iki bin on anayasa değişikliği pardon, e, Anayasa Mahkemesi'ni, A K P'nin yaptığı bir anayasa değişikliği idi.
Hı hı.
E, partiler kapatınca, kapatılınca e, şimdi milletvekillerinin eskiden dokunulmazlığı da kalkıyordu, yargılamaları başlıyordu. Şimdi dokunulmazlıkları kalkmıyor. Bağımsız olarak yine e, milletvekillikleri devam ediyor. E şimdi D E M kapatılsa bile o milletvekilleri yine dokunulmaz olacak ve yine bağımsız milletvekilleri olarak devam edecek. Yani ve aklarında herhangi bir mahkumiyet, hükümlülük, şu bu söz konusu olmayacak ki. Devam eden bir milletvekilinin maaşı kesilebilir mi?
Değil mi?
Ben de çıkarım o zaman derim ki Bahçeli'nin maaşı kesilsin.
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir mi?